Merhaba, bugün sizinle lenfatik sistem durgunluğu hakkında konuşacağız. Nedir bu lenfatik sistem durgunluğu? Eğer lenfatik sistem vücudumuzu yeterince temizleyemiyorsa, vücudumuz kendi yöntemleriyle vücutta oluşan atıkları dışarı atmaya çalışır. Bu yöntemlerden bazıları vücudumuzda reaksiyonlar gösterebilir. Bu reaksiyonları vücudumuzda şu şekilde gözlemleyebiliriz. Vücudumuzda ve yüzümüzde sivilceler oluşumu, göz ve burun akıntısı, vücudumuzda istenmeyen kokuların salınımı gibi reaksiyonlar ortaya çıkabilir. Eğer vücudunuzda bu reaksiyonlar varsa vücudunuz alarm veriyor demektir ve vücudu bir an önce bu durumdan kurtarmak gerekir. Peki vücudu bu durumdan kurtarmak için neler yapabiliriz? Sıvı alımını düzenlemek, yeterli ve dengeli beslenmek, fiziksel aktiviteleri günlük yaşam biçimi haline getirmek, solunum sistemi egzersizleri, lenfatik drenaj egzersizleri yapmak, lenfatik drenaj akışını hareketlendirecektir. Lenfatik drenaj akışı hareketlendiğinde ise az önce saydığımız belirtiler ortadan kalkacaktır.